Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Yukarıda bir hastanenin krokisi verilmiştir. Bu yapılarla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. üç yapı da kare şeklindedir. Hastanenin alanı yirmi beş x kare, acil servisin alanı x kare artı dört x artı dört, büfenin alanı x kare eksi iki x artı birdir. Büfenin krokideki kenar uzunluğu tam sayıdır. Buna göre A uzunluğunu veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, ben bunun alanı vermiş. E, karekökünü alırsam karenin bir kenar uzunluğunu bulurum. yirmi beş x kareyi bakın dikkat edersek karekökünü alırsam dışarıya ne çıkar arkadaşlar? beş x diye çıkar. Demek ki şurası beş x bir kenar uzunluğu. Servis alanı dikkat ederseniz bakın arkadaşlar x kare artı dört x artı dört. Yani bu kimdir? İki terimin toplamının karesi, yani x artı ikinin karesi demektir. Karekökünü de alırsam dışarıya ne çıkar arkadaşlar bakın? X artı iki çıkar. Demek ki şuradaki acil servisin alanı x artı iki. Büfenin alanına bakalım arkadaşlar. Bakın x kare eksi iki x artı bir. Bu kimdir arkadaşlar? X eksi birin karesi demektir. Demek ki ben bunu da karekökünü alırsam dışarıya x eksi bir çıkar. Büfenin uzunluğu bakın şurası x eksi bir. Peki arkadaşlar benden bakın şuradaki uzunluğu istiyor. A birimi istiyor. Peki şunlar toplarsam ne olur arkadaşlar bakın. bir x, bir x'ten ne olur? iki x olur. Artı iki ile eksi bir toplarsam artı bir. Ben gelip beş x uzunluktan neyi çıkarmamız lazım arkadaşlar? iki x artı biri çıkarmam lazım. Yani buradaki büfe ve acil uzunluğunu çıkarmamız lazım. Çıkaralım bakın beş x'imi yazdım. Eksinin dağılma özelliği var. Eksi iki x'ten çarparsam eksi iki x. Eksi artı bir ile çarparsam eksi bir. beş x'ten iki x çıksa ne kadar arkadaşlar bakın. beş x'ten iki x çıksa üç x eksi bir. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan'dır. Videolarımızın devamı için kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.